Merhaba çocuklar, bugünkü dersimizde bize gösterilen resimler hakkında cümleler yazmaya çalışacağız. Hemen birinci resmimize bakıyoruz. Birinci resimde bize gösterilen şey nedir veya bize sorulan şey nedir? Bize ağaçlar içinde bir okul verilmiş. Yani okulun nerede olduğu soruluyor bize. O zaman biz ne yazabiliriz? Şunu yazabiliriz. Okul nerededir? Ağaçların arasındadır. The school, yani öznemizi yazdık. Is, yardımcı fiilimizi yazdık. Arasında neydi? Among, arasında. Okul arasındadır. Okul neyin arasındadır veya nelerin arasındadır? The school is among the trees. Okul ağaçların arasındadır. Veya okul ağaçların ortasındadır da diyebiliriz. Onu nasıl deriz? Yine the school is ortasında, in the middle. Neyin ortasında? Ağaçların dememiz lazım. Of the trees. The school is in the middle of the trees. Okul ağaçların ortasındadır. İkinci örneğimize bakalım. İkinci örneğimizde bize bir kütüphane, bir de kitap okuyan bir kişinin resmi verilmiş. Yani kütüphane ve bu kitap okuyan kişiyi göz önünde bulundurarak cümleleri yazacağız. Ne söyleyebiliriz? Şunu söyleyebiliriz her şeyden önce. Şunu azıcık aşağı alalım. Rahat rahat çalışalım. Diyeceğiz ki this is a library. Bir kütüphane. Veya aynı cümleyi it is a library. O bir kütüphane.
O zaman kütüphanede yapılan eylem ne? Kütüphanede yapabileceğimiz şeyler ne? Bunları da yazabiliriz. Yani ne yapabiliriz? We read books. Kitap okuruz. Biz kitap okuruz. Nerede? In a library. We read books in a library. Kütüphanede kitap okuruz. Kütüphanede başka ne yapabiliriz? Ders çalışabiliriz. We study lessons in a library. Kütüphanede ders çalışabiliriz. Artı kütüphaneden ödünç kitap da alabiliriz. We borrow books. Ödünç kitap alırız. Nereden alırız? From a library. This is a library. It is a library. We read books in a library. We study lessons in a library. We borrow books from a library. Albert Einstein'la ilgili ne söyleyebiliriz? En azından şunu görüyoruz. Hocam Almanya bayrağı ve yazısı var. Yani bu adam Almanyalı. O zaman Albert Einstein is from Germany. Albert Einstein Almanya'dan. Almanyalı. Artı ne söyleyebiliriz? Üstüne yazalım. He is German. O Alman. Albert Einstein neydi? O bir bilim adamı. Yani he is a scientist. O bir bilim adamı. He is a scientist. Şuraya yazalım. Bir daha da görmüş olalım. He is a scientist.
O zaman Albert Einstein'la ilgili olarak ne dedik? İlk cümlemiz he is from Germany. He is from Germany. O Almanya'dan, yani o Almanyalı. Alttaki cümlelerde ise he is a scientist. He is German. Bir sonraki örneğimizde ise gezegenler ve güneşi görüyorsunuz. Güneş nerede? The sun gezegenlerin ortasında. The sun is in the middle of the gezegenler, planets. Güneş gezegenlerin ortasındadır. The sun is in the middle of the planets. Peki gezegenler nerede? The planets, gezegenler çoğul, are etrafında, güneşin etrafında, are etrafında neydi? Around. The planets are around, etrafındadır. Neyin etrafında? Güneşin. The sun. The planets are around the sun. Gezegenler güneşin etrafındadır. Yine bize Japonya, güneşli İngiltere diye ifade verilmiş. Japonya yani Japan, sonra güneşli ve sonra da İngiltere yazacağız. O zaman yine Japan dedik. Güneşli neydi? Sunny'ydi. İngiltere'yi tekrar yazalım. Bize verilenler bunlar. Bize diyor ki resimlerle bunlara bakın ve bunlarla ilgili cümle kurun. Burada iki ülke verildiğine göre Japonya'nın İngiltere'den daha güneşli olduğunu söylememiz isteniliyor. O zaman diyeceğiz ki Japan is güneşli, sunny ile Y ile bitiyor. Sunnier. Japan is sunnier than, Japonya daha güneşlidir. Nereden, hangi ülkeden? England. Japonya İngiltere'den daha güneşlidir.
Diğer örneğimizde ise gördüğünüz gibi yine bize verilen kelimeleri şöyle bir hatırlayalım. Daha doğrusu resimlerde bizden hatırlamamız istenen kelimeler neler, onları bir hatırlayalım. İlk kelimemiz rüzgar. İkinci kelimemiz danger veya dangerous. Üçüncü kelimemiz de kayık veya tekne. O zaman dememiz istenen şey rüzgar tekneler için veya kayıklar için tehlikelidir. The wind is dangerous. Rüzgar tehlikelidir. Rüzgar ne için tehlikelidir? For the boats. Rüzgar tekne için tehlikelidir. Başka ne yapabiliriz? The wind, hatta strong wind is dangerous. Güçlü rüzgar, kuvvetli rüzgar tehlikelidir. For the boats. Tekneler için. Peki başka ne diyebiliriz? Şunu söyleyebiliriz. The strong wind is dangerous for the boats on the lake. Kuvvetli rüzgar göldeki tekneler için tehlikelidir. Başka bir şey daha söyleyebilir miyiz? The strong wind is dangerous. The strong wind is a danger for the boats. Kuvvetli rüzgar tehlikelidir. Kuvvetli rüzgar kayıklar için bir tehlikedir. Yine aynı cümleyi The strong wind is a danger for the boats on the lake. Kuvvetli rüzgar göldeki kayıklar için bir tehlikedir. Gördüğünüz gibi resimlerle ilgili pek çok şey söyleyebiliriz. Söyleyeceğimiz şeyler konumuzla bağlantılı olan kelimeleri söylerken konumuzla bağlantılı olan kelimeleri kullanmamıza dikkat ediyoruz. Hatta yani çok daha basit bir cümle. The weather is windy. Yani hava rüzgarlıdır. Windy. Weather is dangerous. Rüzgarlı hava tehlikelidir. Yine devam edeyim aynı cümleye. Windy weather is dangerous for the boats. Rüzgarlı hava tekne için tehlikelidir. Yine windy weather is dangerous for the boats on the lake. Gördüğünüz gibi bize verilenleri kullanarak farklı pek çok cümle söyleyebiliyoruz. Burada ne görüyoruz? Bir tesisatçı, su tesisatçısı. O zaman ne söyleyebiliriz buna? Tabii tesisatçı kelimesinin ne olduğunu bilmeliyiz. Yani kelimemiz ne her şeyden önce? Kelimemiz a plumber. Tesisatçı dediğimiz şey bu. Peki bizden cümle söylememiz isteniliyor. He is a plumber. Bu bir cümle. Tabii bu ilk öğretimde yapabileceğimiz yani çok basit bir cümle. O zaman bizim bir level daha üst cümle yapabilmemiz lazım. Nasıl yani hocam? Yani tesisatçı ne yapar? A plumber fixes water pipes. Bir tesisatçı su borularını onarır. Yine fixes kelimesini değiştirerek yine farklı cümleler yapabiliriz. A plumber fixes'ın yerine mends water pipes, hatta lavaboları, hani banyoları, tuvaletleri and toilets. Yine fixes, mends in yerine a plumber repairs water pipes and toilets. Gördüğünüz gibi bize verilenleri kullanarak, yani tesisatçı ile ilgili, sucu ile ilgili pek çok, en azından burada gördüğümüz kadar 4 tane cümle yazabiliriz. Burada ne var? Burada Amasya ve <clears throat> elmalar var. Tabii burada bizim hatırlayacağımız şey Amasya elması veya elmaları ile bilinir, tanınır. Yani be famous for yapısını hatırlamamız isteniyor bizden. Çünkü konuda geçen yapımız bu. O zaman diyeceğiz ki Amasya is famous for. Amasya ünlüdür, meşhurdur. Amasya neyiyle ünlüdür, neyiyle meşhurdur, neyiyle bilinir? For its apples. Amasya elmalarıyla tanınır, bilinir. Burada bize ne verilmiş? Burada bize gördüğünüz gibi mumlar var. Yani candle mum demek. Candles mumlar var. Mumlar nerede? Çember var. Çember. Yani çember dediğimiz şey circle. Ve mumlar nerede? Ortada. O zaman bizden istenilen şey nedir? Mumlar çemberin ortasındadır diyeceğiz.
Yazmaya çalışalım. Mumlar neydi? The candle mum demekti. Candles mumlar. Peşine yardımcı fiil yazmam gerekir. Are. Mumlar nerede? Ortada. Ortada neydi? In the middle. Mumlar ortadadır. Ama mumlar neyin ortasındadır? Çemberin. The candles are in the middle. Çemberin diyeceğim. Of the circle. The candles are in the middle of the circle. That's the end of this lesson. Please try to use your own sentences by looking at the picture. Thanks for watching the videos. Bye-bye.